Evet arkadaşlar, şu anda Hatice'nin odasına geldik. Hatice yatıyor. Hatice'nin Elsa'lı bazası, yatağı. Sesimi de duymuş olabilir ama deneyeceğim. Hatice Sultan, günaydın.
Kalkmak istemiyorum.
Aa, neden?
İşte.
Ha, olur mu ama ne yapacağız? Elimizi yüzümüzü yıkayacağız.
Hmm.
Ondan sonra kahvaltı yapacağız.
Peki. Peki olsun.
Acıktın mı peki?
Hı hı. Çekil.
Bu ne ya? Bu nedir acaba?
<laughs> İyi. Ama emmedim bugün.
Arkadaşlar Hatice'de şöyle bir özellik var. Yatarken ne yapıyorsun parmağını?
Emiyorum.
Nasıl emiyorsun? Göster bakayım. Şöyle hafif yan dön. Evet. Hatice'nin yatış pozisyonu bu böyle. Bu şekilde.
<laughs> Öyle emiyorum. Sonra şöyle siliyorum ve gidiyor.
Ama e, şey.
Uyumazsam, arkadaşlar uyumazsam ben de şöyle Atatürk'e bakıyorum.
Evet. Atatürk'e de bakıyor Hatice.
Hı.
Şey. E,
Kalkmayacağım.
lütfen.
Hı hı.
Şöyle gösterelim.
Arkadaşlar kaldım, kalkmayacağım. Hı.
Neden kalkmıyorsun acaba? Sorabilir miyim?
Uyumak istiyorum arkadaşlar.
Evet. E, arkadaşlar bakın burada Hatice'nin bir E'si var. Bu E'siz hayatta uyumaz.
<laughs>
Bu E neredeyse, eğer diyelim ki bunu uzak bir yerde bırakmış olsak bile gidip E için geri döneriz.
E, e, uyuyamam. E, giderse
Atıyorum İstanbul'dan Tekirdağ, bilmem nere, şurası burası. Yolda gidiyoruz, unuttuk.
denizde. Hı.
Hemen geri dönmemiz lazım. Yoksa Hatice uyumaz. Hatice yoksa krize geçiyor. Doğru mu? Bu yanındaki kimdir acaba?
Aa, ama Melike Aydın.
Bu da mı Melike?
<laughs> Evet.
Hepsi mi Melike?
Hayır, hepsi Melike değil.
Hmm. Senin yatağını bize söyler misin? Kimin yatağı bu? Ne yatağı bu?
Benim yatağım Elsa.
Evet.
Elsa'nın yüzü.
Ha. Ne o?
Elsa, Elsa buz yapıyor.
Evet. Şurada Elsa'nın soracaklarıma cevaplar mısın?
Artık buz yapıyor.
Bu neydir?
Dudak,
Bu içindeki?
diş, burun, göz, göz, kaş,
Bu. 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 Hmm. Şunlar nedir?
saç.
Ha, evet arkadaşlar, Hatice bildi.
Bu Elsa'nın Elsa'nın elbisesi de bu, bunlar da buzlu, buzları.
O yüzden evet. Arkadaşlar Hatice'nin Hatice'nin ee, lütfen bir şey söyleyeceğim.
Bakın ha. Kalkmak istemiyorum.
Hatice, akşamları bu oda karanlık olduğu zaman Elsa yanıyor değil mi?
Işık, ışık yapıyor.
Evet yanıyor ama tek şurası yanıyor.
Evet.
Burası.
Evet arkadaşlar.
Kalkmak istemiyorum.
Neden? Lütfen kalk hadi, kahvaltı yapacağız. Daha yüzümüzü yıkayacağız. Bugün çok işimiz var seninle biliyorsun.
Tamam.
Neler yapacağız? Oyunlar oynayacağız, ders çalışacağız. Her şeyi yapacağız.
Tamam.
Doğru mu?
Peki.
Evet, arkadaşlara neler söylemek istiyorsun?
Arkadaşlar kanalıma abone, like atmayı unutmayın. Hatice Melike Aydın.
Evet, Hatice sizi çok seviyor.
Sizi çok seviyorum. Siz de
Beni izlemeye devam edin ne?
beni izlemeye devam edin hala. Abonem inmesin.
Tamam. <laughs> Hadi bakalım.